İşler her geçen saniye daha tehlikeli bir hal almaya başlıyordu. Pilotlar oldukça kısa bir pistte dik bir alçalış gerçekleştiriyorlardı. Durma mesafeleri bu tip bir yaklaşma için hayati derecede öneme sahipti. Southwest Airlines pilotlarının başına gelen olay resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
beş Mart iki bin tarihine bir pazar gününe gidiyoruz. Low cost yani düşük maliyetli Amerikalı bir şirket olan Southwest Airlines'a ait bir Boeing yedi yüz otuz yedi Las Vegas'tan Güney Kaliforniya'ya gitmek üzere hazırlanıyordu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan köklü bir şirket olan Southwest Airlines'ın filosunun tamamı Boeing'in yedi yüz otuz yedi tipi uçaklarından oluşmaktaydı. Hatta günümüzdeki sekiz yüz on uçaklık filonun tamamı da Boeing yedi yüz otuz yedinin farklı serilerinden oluşmaktadır. Şirket dünyanın en büyük Boeing yedi yüz otuz yedi operatörü olarak bilinmektedir. O günkü uçuşu on beş yaşındaki bir Boeing yedi yüz otuz yedi üç yüzde gerçekleştireceklerdi. Pilotlar Las Vegas'tan kalkış yapacak ve Güney Kaliforniya'daki Burbank Uluslararası Havalimanı'na bir saat on beş dakikalık sefer gerçekleştireceklerdi. Daha önce bu seferi defalarca gerçekleştirmişlerdi. Bu yüzden alışık oldukları bir rotaydı. Uçuşun elli iki yaşındaki tecrübeli kaptan pilotunun dokuz bin sekiz yüz yetmiş saati Boeing yedi yüz otuz yedide olmak üzere on bir bin saat uçuş tecrübesi vardı. Eski bir hava kuvvetleri pilotu olan kaptan dost canlısı ve uyumlu biriydi. Sağ koltukta ise kırk üç yaşında üç yıldır Southwest Hava Yolları'nda uçan yardımcı pilot oturuyordu. Yardımcı pilot da on iki yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nde uçtu. Onun da iki bin beş yüz Boeing yedi yüz otuz yedi olmak üzere toplam uçuş saati beş bindi. O da oldukça tecrübeli sayılabilecek bir pilottu. Şaşırtıcı ama yardımcı pilot hava kuvvetlerinde aktif olarak uçmaya da devam ediyordu. Henüz iki gün öncesinde F on altı ile uçuş gerçekleştirmişti.
Her iki pilot da uzun bir süredir görevde değildi. Bu uçuş uzun zaman sonra ilk uçuşlar olacaktı. İkili üç gün boyunca beraber uçuş gerçekleştireceklerdi. üç gün içerisinde beş bacaktan oluşan uçuş görevlerinin ilk bacağıydı. Pilotların her ikisi de dinlenmiş şekilde uçuşa geldi.
Las Vegas kuru ve sıcak havasıyla bilinmektedir. Fakat alışık olduklarının aksine o dönemde meydan çevresinde gök gürültülü bulutlar olduğu raporlanmıştı. Hatta civardaki diğer meydanlar da bu bulutlardan etkilenmişti. Pilotların seferden gelmesini beklediği uçak da kötü hava şartlarından etkilenmişti. Uçak meydana iki saat geç geldi. Planlanan uçuş saatleri on dört kırk beşti. Ancak uçak kapıya on altı otuzda yanaşabildi. Bu yüzden pilotlar hazırlıklarını hızlıca yaptı. Mümkün olduğunca çabuk yolcu alımına başladılar. Uçağı teslim aldıktan sadece yirmi dakika sonrasında yüz otuz yedi yolcu ve üç kabin görevlisiyle birlikte kapıları kapattılar. Bu oldukça iyi bir süreydi. Kısa süre içerisinde de geri yetişleri başladı. Piste doğru taksi yapmaya başladılar. Performans hesaplamalarını taksi esnasında yaptılar. Kısa bir uçuş olmasına rağmen uçağın oldukça ağır olduğunu fark ettiler. Ağırlığın sebebi ise Gidecekleri meydandaki hava şartları sebebiyle inememe ihtimallerine karşı alınan ekstra yakıttı. Uçağa yaklaşık bin beş yüz kilo fazla yakıt alındığı tahmin ediliyordu. Ekstra alınan bu yakıt uçağın varış esnasında maksimum izin verilen iniş ağırlığına yakın bir ağırlıkta olacağı anlamına geliyordu. Pist başında hizalanan pilotlar kalkış koşusunu başlattı. Her iki motora güç verdikten sonra kaptan normal şekilde kalkış gerçekleştirdi. Uçuşun uçucu pilotu kaptan pilot olacaktı. Gözetmen pilot görevinde ise yardımcı pilot olacaktı. Uçak seyir irtifasına doğru tırmanışa başladı.
Uçuş boyunca hafif türbülans yaşandı. Pilotlar hava radarı sayesinde kendileri için tehlike oluşturabilecek bulutları kolaylıkla tespit edebiliyorlardı. Önlerindeki kırmızı hücreli bulutlardan kaçınmak için kontrolörden vektör istediler. Kontrolör de pilotlara uygun rotayı vererek kötü hava şartlarından kaçınmalarını sağladı.
Her şey sorunsuz ilerliyordu. Artık alçalış için hazırlardı. Yol boyunca pilotlar kariyerleri hakkında ve kalkış sonrası düşen bir uçak hakkında konuşmuşlardı. Alçalmadan önce de Burbank Havalimanı'na yapacakları yaklaşma hakkında briefing yaptılar. Fakat bildikleri bir meydan olduğu için briefingi detaylı yapmamışlardı. Biraz havaalanından bahsedecek olursak. Burbank'ta iki aktif pist bulunmaktadır. sıfır sekiz iki altı pisti ve bir beş üç üç pisti. Meydanın etrafında yükseltiler bulunur. Bunlardan en yükseği üç bin fit, yaklaşık bin metreye ulaşmaktadır. Pilotların sıkça kullandığı ve daha önceki videolarımda sıkça bahsettiğim I L S aletli iniş sistemi sıfır sekiz pistinde bulunmaktadır. Bu yüzden uçaklar genellikle bu piste inmektedir. Kuyruk rüzgarı olduğunda ve limit aşımı söz konusu olduğunda ise inişler genellikle üç üç pistine yapılmaktadır. O gün de sıfır sekiz pistinde anlık olarak on sekiz knotlık kuyruk rüzgarı hakimdi. Bu yüzden kaptan yaklaşma esnasında üç üç pistine ineceklerini öngördüğünü söyledi. Kaptan üç üç pisti için flap kırk kullanacaklarını ve görerek yaklaşma yapacakları hakkında yardımcı pilotunu bilgilendirdi. Pilotlar henüz yaklaşma frekansındaki kontrolörle temas kurmamıştı. Bir önceki frekansta radardan sorumlu kontrolörden sıfır sekiz pistine I L S yaklaşma yapacakları bilgisini aldılar. Kaptan üç üç pistini beklerken sıfır üç pistine iniş yapacak olmaları biraz yanıltıcı olmuştu. Fakat bu sıkça karşılaştıkları bir durumdu ve işler hala yolunda ilerliyordu. Hava trafik kontrolörünün birçok sorumluluğu vardır. Uçaklar arasındaki ayrımı sağlamak da bunlardan biridir. Hava trafik kontrolörleri farklı yönlerden gelen trafiklerin kesişmesi durumunda trafiğin akışını yönetmeyi amaçlamaktadır. Bunu vektör vererek irtifa ve hız ayarlaması yaparak sağlamaktadır. Bu olayda da pilotlar meydana yaklaşırken kendileriyle beraber iki farklı uçakta benzer zamanlarda meydana yaklaşmaktaydı.
Son yaklaşma aşamasında trafikler arasındaki ayrımı sağlamak için çoğunlukla hız farkı oluşturulur. Hızları farklı olan uçaklar arasında ayrım oluşur ve trafik sıraya sokularak inişler gerçekleştirilir. Özellikle büyük meydanlarda bu olaya oldukça sık rastlanmaktadır.
Bu olayda da SOUTHWEST uçağının önünde başka bir SOUTHWEST uçağı, arkalarında ise başka bir iş jeti yaklaşma yapıyordu. Arkalarındaki trafikle aralarındaki mesafe önlerindekine göre daha fazlaydı. Kontrolör pilotları iniş önceliği için ikinci sıraya sokmuştu. Pilotlara altı bin fite alçalışa serbest olduklarını söyledi. Az önce bahsettiğim gibi trafiklerin arasında ayrım oluşturmak için yaklaşan uçaklar arasında hız farkları oluşturulmaktadır. Bu yüzden kontrolör iki yüz otuz knot veya üzerinde yaklaşmalarını söyledi. Arkalarından gelen iş jeti iki yüz on knotla uçuyordu. Aradaki yirmi knot fark trafikler arasında ayrım oluşturacaktı. Pilotlar verilen talimatın sebebini biliyor, kontrolörü onaylayarak uçuşa devam ediyorlardı. Fakat ağırlıkları fazlaydı ve yüksek hızda uçuyorlardı. Enerji yönetimini sağlayarak uygun alçalışı sağlamaları oldukça önemliydi. Yardımcı pilot iniş hesaplaması yapınca V R F yani yaklaşma hızını yüz otuz üç knot olarak buldu. Rüzgar da kuyruktan altı knot geliyordu. Rüzgar düzeltmesiyle birlikte yaklaşma hızları V R F artı beş yani yüz otuz sekiz knot olarak çıkıyordu. iki yüz otuz knot'a yaklaşmakta olan pilotların kaybetmeleri gereken neredeyse yüz knot'lık bir hız söz konusuydu. Fakat şu an kontrolörün talimatını dinliyorlar ve iki yüz otuz knot'ta yaklaşmaya hızla devam ediyorlardı. Kontrolör kısa süre sonra beş bin fit alçalmaları gerektiğini ve bir altı sıfır başa dönmeleri talimatını verdi. Kontrolörün verdiği bu istikamet pilotların sekiz milden daha az bir mesafede yaklaşma hattına girmeleri gerektiği anlamına geliyordu. Normalde pilotlar on dört milde pistin son yaklaşma hattına oturuyordu. Fakat kontrolör altı mil daha yakından son yaklaşma aşamasına sokmayı amaçlıyordu. Bu durumda pilotların yaklaşmaya girmeden önce flaplardan bazılarını açmaları gerekecekti. Hatta gerekirse ekstra sürtünme kuvveti oluşturmak için iniş takımlarını açmaları da düşünülebilirdi. Çünkü hızları çok fazlaydı ve enerji kaybetmek için bu tarz müdahalelere ihtiyaç duymaları olasıydı. Arkalarındaki iş jetiyle mesafeleri açılmıştı. Fakat bilinmeyen bir nedenden dolayı kontrolör pilotlara yavaşlama talimatını vermeyi unuttu. Pilotların da artık Unable Speed Restriction yani iki yüz otuz knot'lık sürati artık tutamayacaklarını söylemeleri ve hızlarını düşürmeleri gerekiyordu. Aksi takdirde iniş için uygun konfigürasyonda olamayacaklardı. Stabil olma şartlarını da sağlayamayacaklardı. Peki stabil olmak neydi?
Dünyada birçok havayolu şirketi bulunmaktadır. Bu şirketlerin de kendilerine ait yaklaşma prosedürleri ve stabil olma kuralları vardır. Bir uçağın stabil olması basitçe uçağın son yaklaşma aşamasında yani iniş öncesinde uygun hızda doğru path'te yani alçalış hattında iniş takımları ve flapları ayarlanmış ve doğru alçalış oranında bulunması anlamına gelmektedir. Yani kısacası şirketler uçağın iniş yapmadan önce güvenli pozisyonda olmasını amaçlamaktadır.
Genellikle birçok şirkette aletli yaklaşmada stabil olma eşiği bin fit, görerek yaklaşmada ise beş yüz fittir. Emniyet payını daha fazla arttıran şirketler de bulunmaktadır. Fakat SOUTHWEST Hava Yolları'nda bu kurala göre bin fite gelmeden tüm parametreler güvenli aralıkta bulunmalıydı. Eğer stabilite şartları sağlanamıyorsa pilotların pas geçmesi gerekiyordu. Bu dönemlerde stabil olma kuralı şirketler için oldukça önemli olsa da iki binli yılların başında SOUTHWEST Hava Yolları pilotları oldukça önemli olan bu kuralda esnekliğe gidiyor, zaman zaman söylenilen değer aralığında kalmıyorlardı. Şirket pilotları görerek yaklaşma yapmaya teşvik ediyor. Bu vesileyle zaman ve yakıt tasarrufu sağlamaya amaçlıyordu. Fakat görerek yaklaşmada aletli yaklaşmaya göre stabil olmak daha zordur. Pilotun iş yükü daha fazladır. Fakat bu yaklaşma tipi pilotların bin feet yerine beş yüz feet'e kadar stabil olmalarına olanak sağlamaktadır. Bu vesileyle görerek yaklaşma yapan şirketin pilotları da alışık oldukları minimum irtifa olan beş yüz feet'e kadar devam edebiliyor. Sonrasında stabil olup iniş gerçekleştirebiliyorlardı. Kısacası şirketin pilotlarının sıkça kullandığı ve alışık olduğu minimum irtifa beş yüz feet. Ayrıca şirket pas geçmenin ne zaman zorunlu olduğunu pilotlarına net olarak açıklamamıştı. Şirkette birçok pilot Zorlu olan görerek yaklaşma yaparak pilotaj becerilerinin daha fazla güçlendiğine inanıyordu. Bu belki de doğruydu. Fakat istatistiklere bakınca görerek yaklaşma yaparak gereksiz risk alındığı oldukça açıktı. Ki havacılık maalesef bu tarz riskleri fazla kaldırmıyor. Uçuşa geri dönecek olursak, pilotlar bir altı sıfır başa dönmeyi kabul ederek güneydoğu istikametinde meydana yaklaşıyorlardı. Hızları hala iki yüz otuz knot. Kontrolör bir dakika sonra pilotlarla temas kurdu. Önlerindeki trafiğin pist istikametinde on iki milde olduğunu ve dört bin altı yüz fitten alçaldığını bildirdi. sıfır sekiz pisti için I L S yaklaşma yerine görerek yaklaşma isteyip istemediklerini sordu. Pilotlar bulut içerisindeydiler. Yardımcı pilot kaptana sorduğunda kaptan bulut içerisinden çıktıktan sonra meydanın görüş mesafesine göre karar vereceklerini söyledi. Yardımcı pilot kontrolöre duruma göre karar vereceklerini iletti. Yardımcı pilot kabin ekibine iniş için hazırlanmaları talimatını verdi. Önlerindeki trafik piste altı mil uzaklıkta üç bin fite gelmişti.
Pilotlar saniyeler sonra bulut içerisinden çıktılar. Kaptan son yaklaşma hattındaki önlerindeki trafikle de görsel temas kurdu. Yardımcı pilot bu durumu kontrolöre bildirdi. Bunun üzerine kontrolör pilotlara sıfır sekiz pisti için görerek yaklaşmaya serbest olduklarını söyledi. altı mil mesafede üç bin fit irtifada olmaları gerektiğini de hatırlattı.
Bulundukları hızda o irtifada yüksek kalacakları oldukça açıktı. Hızı ve irtifayı kalan mesafede vermeleri zorlaşmaya başlamıştı.
Stabil yaklaşma kuralları içerisinde yaklaşma hızının artı on ile eksi beş arasında olması gerekiyordu. Yardımcı pilot yaklaşma hızını rüzgar düzeltmesiyle birlikte yüz otuz sekiz knot olarak bulmuştu. Pilotlar en geç beş yüz fitte bu değerin eksi beş ile artı on arasında olması gerekiyordu. Kontrolör yaklaşmaya serbest olduklarını söyledi. Bunu söylerken başlangıçta söylediği hız kısıtlaması olan iki yüz otuz knot'ın da geçerli olmadığını belirtmek istemişti. Fakat hız kısıtlamasının artık geçerli olmadığını açıkça söylememişti.
Kaptan hızın serbest olduğunu yaklaşmadan bir dakika sonra fark etti. O sırada uçak pistten sekiz mil uzaklıktaydı. Kaptan derhal speed brake dediğimiz hava frenlerini açarak uçağı yavaşlatmaya başladı. Soldan dönüşe başlayarak pistle hizalanmaya çalıştı. Otopilot hala devredeydi. Kaptan daha kolay bir hizalanma için localizer'ı referans almaya çalıştı. Localizer sinyaller aracılığıyla uçağın yatay eksende pistle hizalanmasını sağlayan sistemdir. Otopilot o yaklaşma hızında localizer'ı doğal olarak yakalayamadı ve uçak pist merkez hattından sağa doğru taştı. Kaptan tekrardan pist orta hattını tutmak için sola doğru düzeltme yapmaya başladı. Yardımcı pilota flapları beşe alması talimatını verdi. Bu çok daha önce yapılması gereken bir talimattı. Piste çok yaklaşmışlardı. Pilotlar yaklaşma frekansından inişten sorumlu olan kule frekansına aktarıldılar. Kaptan hız kaybetmek için yardımcısından iniş takımlarını açmasını istedi. İniş takımlarının açılması uçakta büyük bir drag yani sürtünme kuvveti oluşturacak ve yavaşlamalarını sağlayacaktı. Yardımcı pilot iniş takımlarını açtıktan sonra kaptan otomatik pilotu devreden çıkardı. Uçağı manuel olarak uçurmaya başladı. Bu andan itibaren iş yükü daha fazla artmıştı. Yardımcı pilot kuleyle temasa geçti ve sıfır sekiz pisti için görerek yaklaşma yaptıklarını bildirdi. Kontrolör rüzgarın iki yüz on dereceden altı knot olduğunu söyledi. Uçağın hızlı olması yetmiyormuş gibi bir de üstüne altı knotlık bir kuyruk rüzgarı işleri daha da zorlaştırdı. Piste sadece üç mil uzaklıktaydılar. İrtifaları ise üç bin fitti. Havaalanı yüksekliği yedi yüz yirmi fitti. Kaptanın bu üç mil içerisinde iki bin iki yüz fit vermesi gerekiyordu. Bu da üç derecelik standart yaklaşma açısının aksine yedi derecelik bir yaklaşma anlamına geliyordu. Uçağın bu denli dik bir alçalış yapması da tekrardan hızlarının artacağı anlamına geliyordu. O kısa mesafede bu denli enerji kaybetmeleri mümkün görünmüyordu. Bu aşamada pilotların uygun pozisyonda olmadıklarını düşünerek sakin bir pas geçme yapmaları gerekirdi. Fakat bunun yerine kaptan yaklaşmaya devam edeceğini belli ederek flap on beş ve ardından flap yirmi beş komutlarını verdi. Şu anda anlık olarak yirmi knot kuyruk rüzgarı vardı. Piste yaklaştıklarında bu rüzgar altı knot'a kadar düşecekti. Kuyruktan gelen rüzgar da daha hızlı yaklaşmalarına sebep olarak işleri zorlaştırıyordu. Kaptan göz kararıyla uçağı hizaladı. Uçağı dik bir alçalış içerisine soktu. Saniyeler sonra uçaktaki yer yaklaşım ikaz sistemi sesli uyarı vererek sink rate, sink rate diye bağırmaya başladı.
Pilotların pas geçmesi gerekiyordu. Alçalış oranları bin beş yüz F P M'di. Stabil olma kurallarına göre bu alçalış oranının bin F P M'i geçmemesi gerekirdi. Tuhaf şekilde her iki pilot da bu uyarıya tepki vermedi. Kaptan flap otuz koy gitsin diye flap otuz istedi. Hemen ardından flap kırk diyerek biliyorum sorun yok dedi. Ve iniş öncesi en son aşamada yapılan landing checklist'i istedi.
Flapları açmak için belirli sürat limitleri vardır. Yüksek süratlerde flapları açmak uçağa yapısal hasar verebilir. Kaptan flap kırk istediğinde uçak henüz maksimum açabilecekleri flap kırk hızının altına inmemişti. Boeing yedi yüz otuz yedilerde flapların kırk dereceye açılması için hızlarının yüz elli sekiz knot'un altına düşmesi gerekiyordu. Dik alçalış sebebiyle de hızları neredeyse hiç azalmıyordu. Pilotlar yaklaşma referans hızlarının altmış knot üzerine çıkmışlardı. Uçak yavaşlamak yerine hızlanıyordu. Hızları neredeyse iki yüz knot'a kadar gelmişti. Kaptan risk alıp devam etse bile gözetmen olan yardımcı pilotun gerekli uyarıları yapması gerekirdi. Go around diyerek pas geçmeyi başlatması gerekiyordu. Ama hiçbir şey söylemedi. Bu da oldukça kötü bir C R M örneğiydi. Kaptan manuel uçuş gerçekleştiriyordu. Bu yüzden iş yükü fazlaydı. Fakat yardımcı pilotun her şeyi gözlemleme şansı daha fazlaydı. Onun pas geçilmesi gerektiğini anlaması daha kolaydı. Pist sadece beş bin sekiz yüz fit uzunluğundaydı. Bu da bin yedi yüz altmış sekiz metre anlamına geliyordu. bin yedi yüz altmış sekiz metrede kısa bir pist demekti. Üstüne pist ıslaktı. Bu yüzden duruş mesafeleri normalden daha da uzun olacaktı. Hızları çok yüksekti ve kuyruktan rüzgar alıyorlardı. Bunların tamamı pilotların pistte durmasını zorlaştıracak şartlardı. Pistin son kısmında doğrudan şehre açılan bir otoyol ve otoyolda benzin istasyonu bulunuyordu. Kaptan inişin mümkün olduğuna kendini inandırarak alçalmaya devam etti. Hızla yaklaştıkları için önlerindeki trafikle de aralarındaki mesafe azalmıştı. Önlerindeki trafik inişi yeni gerçekleştirmişti. Kaptan uçağın zamanında pisti boşaltıp boşaltmayacağından endişeleniyordu. Kontrolör iniş için pilotlara izin verdi. G P W S sürekli olarak sink rate uyarısı veriyordu. Birkaç saniye sonra pull up uyarısı da geldi. Bu durumda araziden kaçış manevrası, terrain escape maneuver yapmaları gerekirken bu uyarı da göz ardı edildi. yüz yetmiş fit irtifada kaptan burnu kaldırarak flare yapmaya başladı. Bu oldukça erkendi. Süzülmeye başladıktan dokuz saniye sonra uçak sıfır sekiz pistine yüz seksen iki knot hızla teker koydu. Bu da yaklaşma hızlarının yaklaşık kırk beş knot üzerindeydi. Pist başından iki bin yüz elli fit sonraya teker koymuşlardı. Kaptan ilk temasın ardından reverser'ları ters itki sistemini açtı. Çok daha erken bir şekilde manuel frenleme yapmaya başladı. Amacı uçağı mümkün olan en kısa sürede yavaşlatmaktı. Pilotlar uçağın yeterince yavaşlamadığını fark etti. Kaptan sessizce küfür ediyordu. Pistin sonunda otoyolla havalimanını ayıran bir duvar bulunuyordu. Kaptan duvara çarpmamak için uçağı çimlere yönlendirmeye çalıştı. Uçak çimlerin üzerinde kaydığı için daha fazla yavaşlayamadı. En sonunda duvarın sağ kenarına çarptılar ve otuz iki knot yaklaşık altmış kilometre hızla çitleri aşarak yolun dışına savruldular. Burun iniş takımı çökmüştü. Otoyoldan gelmekte olan bir araca çarptılar ve sonunda durmayı başardılar.
Kaza olduktan sonra ilk fark ettikleri şey karşılarında bir benzin istasyonu olduğuydu. Uçağın benzin istasyonuna girmesi halinde bu senaryo çok daha farklı olabilirdi. Çünkü bu kazada herhangi bir yangın çıkmamıştı. Uçak benzin fiyatlarının gösterildiği tabelanın hemen altında durmuştu.
Uçak ağır hasar almıştı. Neyse ki tüm yolcular ve mürettebat hayatta kalmayı başardı. Uçağın çarptığı araçtaki yolcu da ciddi şekilde yara almamıştı. Kaptanın ilk söylediği şey benim hatam olduğu kayıtlara geçti. Ardından kariyerim bitti diye ekledi. Ön slide açılırken iç kısma doğru açıldığı için önden tahliye yapılamamış fakat orta ve arka bölümlerden yolcuların tahliyesi başarıyla gerçekleşmişti. İki yolcu ciddi yaralanırken kırk bir yolcu hafif yaralanmalar yaşadı. Federal Havacılık olayla ilgili soruşturma başlattı ve her iki pilotun da lisansını bir seneliğine askıya aldı. Kaptanın söylediği gibi Southwest Airlines pilotların işine son verdi. Kazanın temel nedeni stabil olma şartları sağlanmadığı halde yaklaşmaya devam edilmesi olduğu yazıldı. Pas geçme kararının verilmemesi kazanın en temel nedeniydi.
İndikten sonra motorların tersine itki üreterek uçağın yavaşlamasını sağlayan sistem olan reverse thrust'lar çalıştıktan sonra iniş yapmak artık zorunludur. Kaptan indikten sonra reverse thrust'ları çalıştırarak bu sistemi aktif hale getirmişti. Ve o noktadan itibaren artık kalkış yapmalarının imkanı yoktu. Uçak yere teker koyduktan sonra sadece dört bin fitlik bir mesafeleri kalmıştı. Bu mesafe de durmaları için yetersizdi. Yani indikten hemen sonra kazanın yaşanması kaçınılmazdı. Ters itki sistemini çalıştırmadan tekrardan havalansalardı belki de bu kaza hiçbir zaman yaşanmamış olacaktı.
Tekerleri koyduktan sonra hızları azaldığından yavaşlamaya çalışırlarken iniş takımları kırk dereceye indi. Fakat bunun hiçbir faydası olmadı. Uçak indikten sonra terminaldeki yolcular uçağın çok hızlı gittiğini fark etmişti. Olay meydana yakın gerçekleştiği için kurtarma ekiplerinin uçağa ulaşması kısa sürmüştü. Kazaya neden olan faktörler arasında briefingin detaylı yapılmaması olduğu da yazıldı. Yaklaşmadan önce pilotlar olası tehditlere yeterince vurguda bulunmamıştı. Durma mesafelerini, pistin kısa ve ıslak olduğunu inmeden önce konuşmaları gerekirdi. Kaptanın son yaklaşmada gördüğü manzara yanıltıcıydı. Uçak hem ağırdı hem hızlıydı. Alçalış oranları bin beş yüz fiti bulmuştu ki son yaklaşmadaki limitleri dakikada bin fitti. Üstüne hızları kırk beş knot fazlaydı ve flaplar hala iniş için uygun konfigürasyonda değildi. Hızları yüz otuz sekiz knot olması gerekirken teker koydukları hız yüz seksen iki knot'tı. Stabil olma şartı olan artı on eksi beş aralığından çok uzaktı. Olaydan sonra kaptan pas geçmesi gerektiğini kabul etti.
Piste ve inişe kilitlendiğini belirtti. İniş öncesi performans hesabı yapsalardı bu inişi yapamayacaklarını görebilirlerdi. Uçakta performansı hesaplayabilen bilgisayar bulunuyordu ve şirket bu gibi durumlarda bilgisayarı kullanarak iniş mesafesi hesaplamasını zorunlu kılmıştı.
Fakat kaptan daha önceden bu meydana defalarca geldiği için hesaplama ihtiyacı hissetmemişti. Duruş mesafelerini hesaplasalardı tam sınırda durabileceklerini göreceklerdi. Tehlikenin boyutu belki de daha kolay fark edilebilirdi.
Ayrıca pull-up ikazından sonra pas geçilmemişti. Araştırmacılar burada şirketin bir açığını buldu. Eğer görsel koşullarda uçuluyor ve tehdit olmadığı görülüyorsa şirketin pull-up uyarısının göz ardı edilebileceğini söylediğini fark etti. Kazadan sonra kaptan o esnada bu uyarıyı duymadığını söyledi. Yardımcı pilot duyduğunu fakat kaptana bir şey söylemediğini belirtti. Olaydan seneler sonra iki bin beşte yine Southwest'in başka bir uçağı Chicago'da benzer şekilde pistten çıktı ve caddeye savruldu. Araştırmacılar şirketin emniyet politikasında sorunlar olduğunu tespit etti. Her olaydan sonra SOUTHWEST Hava Yolları prosedürlerini ve eğitim sistemini güncelledi. Bu tür olaylar o zamandan beri nadir yaşanır hale geldi. Uçağın benzin istasyonuna çarpmaması ve can kaybı olmaması büyük bir şanstı. Kazadan sonra benzin istasyonunun konumu değiştirildi. Pist sonuna I M S adı verilen yeni bir sistem kuruldu. Bu sisteme göre pistten çıkan uçaklar özel bir durdurma sistemiyle yavaşlatılacaktı. iki bin on sekizde aynı piste inen başka bir uçak pistten çıkınca bu sistem sayesinde durmayı başardı ve yola çıkmadı. Bu tip yaşanan kazalar sebebiyle havacılıktaki emniyette de daha fazla artış sağlanmış oldu.
女士们、先生们，感谢您的关注，祝您旅途愉快。